Sevgili seyircilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Aksaray'ımızın birçok noktasında çalışmalar devam ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in talimatlarıyla harekete geçen ekiplerimiz hem asfalt çalışmalarını hem de tasarlanan projeleri hayata geçirmek için ara vermeden çalışmalarına devam ediyor. Muhabir arkadaşlarımızdan Şirin Yarbaşı Yenişehir Mezarlığı'nda, Serdar Yalçınkaya asfalt çalışmalarında ve Muharrem Selçuk ise Macera Parkı'nda şu an bizlerle, onlara bağlanacağız ve yapılan çalışmalar hakkında bilgiler alacağız. İlk olarak Şirin'e bağlanacağız. Şehrin büyümesine bağlı olarak Ervah ve Bedir Muhtar kabristanlıklarının yetersiz kaldığından dolayı Yenişehir Mezarlığı'nın yapılmasına karar verildi ve çalışmalar da tüm hızıyla devam ediyor. Evet Şirin, sendeyiz. Detayları aktarır mısın?
Evet Büşra Boyar, son yılların nüfusu en hızlı artan illeri arasında Aksaray'da yer alıyor. Buna bağlı olarak da şehrin büyümesiyle ortaya çıkacak olan ihtiyaçları gidermek için Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer projeler üretmeye devam ediyor. Bunlardan biri de yeni mezarlık projesi. Gördüğünüz gibi arkamda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Bu yapılacak olan mezarlık alanı ise Aksaray Genç Osman Köyü'nün karşısındaki araziye yapılıyor. Yeni mezarlık alanı toplamda 340 bin metrekare alan üzerine kuruluyor. Hayata geçen bu projenin içerisinde idari bina başta olmak üzere güvenlik binaları, otopark, gasilhane, mescit, morg gibi birçok alana sahip olacak. Mezarlık çalışmaları tamamlanınca ulaşımın kolaylaşması için ise yeni bağlantı çalışmaları devam edecek. Şu an yanımızda müteahhitlerimizden Bekir Timuroğlu var. Sözü ona bırakacağız. Merhaba efendim öncelikle.
Merhabalar.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Yaklaşık 340 bin metrekare alanda bütün reglaj çalışmalarımız %90 seviyesinde. Elektrik işimiz bitme aşamasında. Elektrik kamera işlerimiz. Mezar kazım alanına başlanmış durumda. İdari binamız da kaba inşaatı bitmek üzere. Yaklaşık 5 ay süre verilen bu işi 2,5 ayda teslim edip hizmete açmak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet Büşra Boyar, bizim alandan aktaracağımız bilgiler bu kadar. Sözü şimdi size bırakıyoruz.
Evet Şirin, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Bir diğer arkadaşımız ise Serdar Yalçınkaya. Vatandaşlarımızın rahat ve konforlu bir şekilde ulaşımlarını sağlamak için asfalt çalışmalarımız şehrimizin birçok noktasında devam ediyor. Şu an Serdar da bizimle asfalt çalışmasında bilgiler aktaracak. Evet Serdar, sendeyiz.
Evet Büşra, Aksaray Belediyesi'nin başlatmış olduğu altyapı seferberliği neredeyse tamamlanmak üzere şehir genelinde. Altyapının da tamamlandığı noktalarda sıcak asfalt serimi gerçekleşiyor. Bugün de iki noktada sıcak asfalt serimi gerçekleşiyor. Bir tanesi Şifahane Mahallesi, bir diğeri de şu anda içinde bulunmuş olduğumuz Hasas Mahallesi'nde 6817 nolu sokakta sıcak asfalt serimi gerçekleşiyor. Büşra.
Değerli izleyicilerimiz, Serdar'a da çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için. Son olarak Muharrem Selçuk'a bağlanacağız. Macera Parkı'nda şu an bizlerle hem çocuklar hem yetişkinler için hem de gençler için streslerini atabilecekleri, eğlenebilecekleri güzel bir ortam sağlanacak Macera Parkı tamamlandıktan sonra. Evet Muharrem, neler söylemek istersin?
Evet Büşra, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Senin de belirtmiş olduğun gibi sporun, adrenalinin, maceranın bir arada yaşanacağı macera parkımızda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'in talimatıyla Kılıçaslan Parkı'nın devamına yapılan Macera Parkı 8000 metrekare alan üzerinde 360 metre zipline, 12 metre dev salıncak, 15 metre etkinlik kulesi, serbest düşüş ve kader atlayış oyunu, Survivor parkuru, salto trambolini gibi birbirinden böyle farklı oyun alanlarını içinde barındırıyor. Çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor ve şu an çalışmaların olduğu noktadayız. Ekiplerimiz gece gündüz çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Çok kısa bir zaman sonra hemşehrilerimizin hizmetine girecek olan Macera Parkı şimdiden şehrimize hayırlı olsun diyoruz.
Kıymetli izleyicilerimiz, gördüğünüz üzere çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. En kısa sürede de yapılan projelerimizi hayata geçireceğiz. Siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Başka bir canlı yayında görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın, bizden ayrılmayın.